Hepinize merhaba. Ben Melek Tastekin. Ben renkli realistik dövmeler yapan ve tasarımlarında sıklıkla neon efekti kullanan bir dövme sanatçısıyım. Hatta öyle ki neon efekt benim imzam gibi oldu diyebilirim. Öncelikle bu videoyu izliyorsanız World Famous Ink ile ortak işbirliğimiz sonucu oluşturduğumuz yeni mürekkep seri Melek Tastekin Neon Efekt serisini satın almış olabilirsin. Aldıysan teşekkür ederim ve deneyimlerimi duymak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Almadıysan eğer açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden satın alabilir ve harika bir renk setinin sahibi olabilirsin. Bilmelisiniz ki World Famous Ink yalnızca en iyi, en doğal malzemeleri içeren, güvenilir, uzun ömürlü ve yüksek kaliteli dövme mürekkebi yapmasıyla tanınır. Bu yüzden World Famous Ink ile böyle bir işbirliği yapmaktan oldukça mutlu ve gururluyum. Bu videoda size kendi serim ile nasıl iyi bir neon efekt dövmesi yapabileceğinizi anlatacağım. Aslında bunu sadece neon efekt olarak düşünmenize gerek yok. Size kısacası doğru ışığı kullanarak nasıl parlak bir renk görünümüne sahip olabileceğinizi göstereceğim. Eğer bu sete sahipseniz bunu yapmak sizin için çok daha kolay olacak. Değilseniz şimdi sipariş vermenin tam zamanı. Dövme yapım videosuna geçmeden önce bu üç renk serisini ne düşünerek oluşturduğumu daha iyi anlayabilmeniz için sizlerle birkaç neon örneği incelemek istiyorum. Hadi başlayalım.
Bu örnek serimi çok iyi tanımlayan bir örnek bence. Çünkü hem turuncu hem pembe hem kırmızı var. Tabelaya baktığımızda zaten yalnızca kırmızı ve sarıdan ya da pembe ve beyazdan oluşan bir renk olmadığını göreceksiniz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi beni takip edin.
Okey, aslında seride bir çeşit ton ve açık koyu kontrast yaratarak renklerin etkilerini artırmayı hedefledim. Açık renk koyu renk ile bir araya getirildiğinde renklerin değerleri ortaya çıkar. Bugün çalışacağım görsel bu. Pembe neon serisini kullanarak bunu yaratacağım. Gözler mavi ama ben bunu turuncu ve sarı kullanarak elde edeceğim. Onda da kırmızı neon serisini kullanacağım. Bugün pembe neon serisini kullanarak işe başlayacağım. Seride Deep Cherry, Bright Pink, Hot Pink, Bubblegum Pink, Candy Pink ve Pure White var. O zaman hadi başlayalım. Çalışırken de size detaylardan bahsedeceğim. Daha çok Bright Pink, Hot Pink ve Deep Cherry'e odaklanarak devam edeceğim. Daha sonra eklediğim renkleri zaten size söyleyeceğim.
Az önce bu rengi kullandım. Şimdi bu rengi daha da ortaya çıkarmak için Deep Cherry'yi kullanarak devam edeceğim. Neon efekti oluştururken renkleri uygulama şeklim de çok önemli. Bu açık olan rengi koyu renk, koyu renge geçirirken mümkün olduğunca soft bir geçiş yapmalıyız. Arada hiç boşluk bırakmadan yeniden birbirine temas ettirerek renkleri tamamen doldurmamız gerekiyor. Bazen bu sıralamada önce koyudan sonra açığa gittiğim oluyor. Aslında öyle yapmak daha güvenli olabilir, renklerin kirlenmemesi açısından, ama ben kendime güveniyorum. Bu renkleri kirletmeyeceğim. O yüzden önce bununla başladım. Çünkü bunun ölçüsü biraz küçük ve şablonun silinmesinden de endişe ettiğim için ilk etapta bu köşe çizgileri belirterek başlamak istedim. Şimdi buraya pek sık temas etmeden koyu rengi uyguluyorum ama daha sonra açık rengi tekrar koyu rengin üzerine geçirerek bir katman daha işleyeceğim. Serideki Deep Cherry'yi soft bir şekilde dağıtarak uyguladım. Ee, bunu Bright Pink ile kullanıyorum. Böylece Bright Pink'in etkisini daha da artırmış oluyorum. Uygulama şeklim de iz bırakmadan soft bir geçiş elde ederek yaptığım için bu da böyle daha çok parlama efekti vermiş oluyor. Aynı zamanda bu arada bu kullandığım pembeler, serideki pembe renkler oldukça parlak ve güçlü tonlar. Az önce bahsettiğim hiç boşluk bırakmadan boyama şeklim takip ettiğinizde anlayacaksınız. İşte bu. Böylece daha yumuşak, bütün renklerin birbirine geçtiği bir etki oluyor. Bright Pink'i kullandım, Bubblegum Pink'i kullandım ama kullanacağımız, seçtiğimiz neon e, sembol veya tabelaya göre her neyse diğer pembe tonlarına da ihtiyaç duyabildiğim oluyor. O yüzden de seride o tonlara da yer vermiş oldum. Bazen pembe neon patlıyor ve e, daha açık bir pembeye de ihtiyaç duyuyoruz. Bu yansıdığı yüzeye göre, rengin çarptığı yüzeye göre oluşturduğu farklı tonlar var. Bu ona göre değişiyor.
Evet, şimdi seride bulunan Deep Cherry, işte Bright Pink, Bubblegum Pink gibi renkleri kullandıktan sonra işte diğer dediğimiz gibi diğer renklerin etkisini artırmış olduk. En son beyaz ile bu bölgeyi boyadıktan sonra tamamen o parlama efektini almış olacağım. Elbette bunda kullandığımız renklerin kalitesi de çok önemli. Çünkü renkleri insan derisi üzerinde uygulamak tuval ya da kağıda resim çizmek gibi değildir. Bu yüzden dövme mürekkeplerinin daha parlak ve güçlü pigmentlere sahip olması gerekir. Yalnızca neon efekt için değil, daha birçok alanda bu güçlü ve parlak renkleri kullanabiliriz. Mesela bir mum ışığı olabilir, bir alev olabilir, şimşek olabilir veya uzay teması dövmeler olabilir. Bunların etkilerini artıran kontrast renkleri de birlikte kullandığımızda daha parlak ve canlı bir görünüm kazandırabiliriz çalıştığımız görsele. Evet, gözde turuncu kullanacağımdan bahsetmiştim. Bu yüzden Red Neon serisinden Orange'ı seçerek gözleri boyuyorum. Şimdi Pink Neon serisinden Bubblegum Pink'i seçerek devam ettim. Çünkü bazen resme bağlı kalmak zorunda hissetmiyorum. Kendim inisiyatif alarak bazı değişiklikler yapabilirim. Ee, gözleri turuncu yapmayı tercih ettim. Gözün çevresindeki diğer detaylar için daha açık bir pembe olan Bubblegum Pink'i seçtim ki detaylar birbirinden ayrılsın. Daha etkili bir çalışma olmasını istediğim için bunu seçerek devam etmiş oldum.
Beyaz ve sarı gibi açık renkler dövmede sanatçının son dokunuşlarını yaptığını işaret eden ve dövmenin en etkili, en tamamlayıcı kısmıdır. Burada beyaz rengi kullanarak pembenin daha da ortaya çıkmasını sağlıyorum. Şimdi de turuncu rengi ortaya çıkarmak için Red Neon serisinden seçmiş olduğum Rainbow Yellow'u kullanarak gözleri boyuyorum. Dövmemi bitirirken şunu söylemek istiyorum ki neon efekt beni ve dövme tarzımı çok iyi tanımlıyor. Özellikle neon ışıkların çarptığı yüzeylerde oluşturduğu renk çeşitliliğini gerçekten seviyorum. Benim gibi birçok sanatçının bu tarzı severek uyguladığını görüyorum. Umarım bu set tüm sanatçı arkadaşlarımın işlerini kolaylaştırır. Deneyimlerinizi duymak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.